Merhaba değerli dostlarım. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Yeni Gün TV ekranlarından. Size bugün daha önceki başka bir programda söz vermiş olduğum gibi kuru sağımdan, susuz sağımdan, hiç su kullanmadan yapılan sağımdan söz edeceğim. Benim önerim şu: bundan sonra lütfen sağım yaparken, inekleri sağarken hiç su kullanmayın. Çünkü Amerikalılar bunu yıllar içerisinde çalışmalarla ispatladılar. Hatta o kadar çok bu konuyla ilgilendiler ki bir söylem geliştirdiler. Sudan uzak dur, mastitisten uzak dur. Yani meme yangısından uzak dur. Sudan uzak dur, mastitisten uzak dur. Yani bu metodu bu şekilde çok benimsediler. Çok da üzerinde çalıştılar ve sonra da bu bilgileri yaydılar. Şu anda onlar kuru sağım yapıyorlar. Susuz sağım yapıyorlar. Şimdi susuz sağımın temel şeklini size anlatayım. Daha önce Gizli Mastitis programında da anlatmıştım. Bu kuru sağım şu şekilde. Kuru bir geldi diyelim karşımıza meme ve çok pis, yani üzeri çok pis. Böyle kabaca bir havluyla veyahut ne bileyim işte bir kağıt havluyla da olabilir, bez havluyla da olabilir. Güzelce onun şeyini, üstündeki pisliği şöyle bir alabiliriz. Ama sonra bir ön daldırma köpüğüne daldırıyoruz. Bakın elimde şöyle göreceksiniz ön daldırma köpüğünü. Bunun içerisine memeleri daldırıyoruz. Ön daldırma köpüğüne. Bu bir köpüktür. Yani köpük tarzında bir şey. Bu köpük memeyi sıvıyor. Etrafını sıvıyor. Ve memenin etrafını sıvadığında onu bir kağıt havluyla ya da bez havluyla alıyoruz. Yine bakıyoruz ve kirli ise, havlumuz kirli ise Üşenmiyoruz. Tekrar yapıyoruz aynı işlemi. Gene daldırma, gene havlu. Ve bu daldırdıktan sonra da hemen temizlemiyoruz tabii. Etkisini göstersin diye bir 18, 20 veya 30 saniye civarında bekletiyoruz. Yani 30 saniye daha iyi. 30 saniye civarında bekletiyoruz o köpüğü. Ve ondan sonra tekrar havluyla alıyoruz. Yani burada bu işin püf noktalarından bir tanesi bekletmek ki etrafını sarsın ve temizlesin. İkincisi de aldıktan sonra kirli görürsek tekrar, yani burada üşenmek tek diye bir şey yok. Evet. Burada yapmamız gereken her ineğin temiz bir havlusu olmalı. Bir ineğe kullanılan herhangi bir havlu öteki ineğe kullanılmamalı. Bu kağıt olabilir, atılır ya da bez olabilir, tekrar yıkanır, kullanılır. Bez olursa bez havlularda hayvan sayısının 2 katı kadar bez havlumuz olur. Biri yıkandığında ötekiler kullanılabilir. Bu tamamen sizin tercihiniz. Bu arada meme başlarını aldık bu şekilde temiz bir hale getirdik. Bir damlada koyu bir zemine sağdık, baktık. Pıhtılı mı, kanlı mı, sarı sulu mu, temiz mi, süt süt mü ondan sonra. Ve bu işi yaparken de kesinlikle acele yapmıyoruz. Temas ederken nazikçe temas ediyoruz. Sert, sert bir temas yok ve telaşsız, sakin ve telaşsız oluyoruz. Meme başlıklarını taktık. Meme başlıklarını taktık. Sağım bitince meme başlarını da memenin başla sağım bittikten sonra son daldırma solüsyonuna taktık. Daldırdık. Son daldırma solüsyonuna daldırdık ve son daldırma solüsyonundan sonra da ineği çıkardık. İnek nereye gider? Normal koşullarda sağlıklı bir inek yem yemeye gider. Yem yemeye gidince ayakta durur. Bizim son daldırma solüsyonumuz iyotlu bir solüsyondur. Böyle kahverengimsi, sarımsı bir solüsyondur. Orada kalır ve bir süre orada memeyi korur. Memeyi korurken de memenin üzerine sıvanmış bir mikroorganizma varsa, özellikle Staphylococcus aureus varsa onu da öldürür. Staphylococcus aureus'u size anlatmıştım bir başka programda. Neydi? Memeyi kurutan mikrop. Adı bu. Memeyi kurutan mikrop.
Şimdi Staph aureus ne yapıyordu? Biz daha önce anlattık. Gizli mastitis yapıyordu. Yani memenin dışarıdan görünüşünde hiçbir belirti olmuyordu. Yani meme şişmiş değildi, kızarık değildi, ağrılı değildi ama iltihaplıydı. Şimdi bugün size anlatacak olduğumuz konu çevresel mastitis. Yani memenin meme başına yuvalanmış, gizlenmiş bir etken değil. Yerde, yattığı yerde, bulunduğu yerde meme başından içeriye girmeye hazır mikroplar. Bunların içerisinde en önemli konu Escherichia coli mikrobu. Escherichia coli. Bir numara, çünkü gübre mikrobudur Escherichia coli. Gübre mikrobu. Ve bu gübre mikrobu bizim gibi sütü sever, süte ulaşmaya çalışır. Ne zaman? Genellikle meme sağıma açıldığı için, memenin sağıma açılması ile birlikte. Memenin biliyorsunuz bir koruyucu düzeneği var. Sağım esnasında bize yol veriyor. Memeyi boşaltıyoruz. Ondan sonra tekrar tıkaç, keratin tıkacı örülüyor ve tekrar büzücü kaslar tekrar kendini büzüyor. Fürstenberg rozeti tekrar kendini topluyor ve orada bir koruma sistemi oluşuyor. Sistem bu. Fakat sağım esnasında pis davranırsak ve hayvan da o şekilde o pislikle karşımıza geldi ve biz iyice de temizleyemediysek birçok mikroorganizma oraya girmek için hazır. Bunların içerisinde bir tanesini saydım şimdi, Escherichia coli. Ötekiler mesela streptokoklar, Streptococcus uberis, Dysgalactiae, streptokoklar. Öteki Pseudomonas tehlikeli, yine oraya girmeye çalışıyor memenin içerisine. Klebsiella, Corynebacterium bovis, Enterobacter, Nocardia, Staphylococcus hyicus, Trueperella pyogenes. Bakın hep kötü mikropların isimlerini saydım. Bunların her biri hazır bekliyor ama coli en başta. Bir de burada uberis ve dysgalactiae, Streptococcus uberis ve dysgalactiae. Bir de o stafilokokların bir çeşidi ama aureus değil, hyicus diye. Onlar hepsi içeri girmeye can atıyorlar. İşte bizim bunları içeriye sokmamamız lazım.
Bu mikroplar girerse ve meme yangılı bir hale gelirse, şişerse, pıhtılı süt, kanlı süt gelirse, gerilir ve kızarık bir hal alırsa, tuttuğumuzda cayır cayır meme yanıyor ve yangılıysa buna biz klinik mastitis diyoruz. Klinik mastitiste hemen yapmamız gereken memeyi derhal pırıl pırıl bir şekilde boşaltmak. Boşaltamıyorsak gerekirse damardan oksitosin vererek boşaltmak. Sonra bu memeyi bu şekilde boşalttıktan hemen sonra kas içi antibiyotik, kuvvetli iyi bir antibiyotik veyahut antibiyogramla öğrendiğimiz bir antibiyotik, her neyse antibiyotik ve antiinflamatuar, yangı giderici bir ilaç. Ama memeyi boşaltmaya devam. Benim önerim bu. Mastitis tedavisinde. Mastitis tedavisinde antibiyotik artı yangı giderici ve memenin günde 5-6 kere boşaltılıp pis sütün dışarıya alınması. Pis sütü dışarıya alın, pis sütü dışarıya alın ve kas içi yangı giderici antiinflamatuar diyoruz. Veyahut non-steroid antiinflamatuar ilaç diyoruz. Veyahut Türkçeleştirelim, kortizon içermeyen antiinflamatuar ilaç diyoruz. Bunu mutlaka bu şekilde kullanalım ama memeyi boşaltalım. İçeride pis süt uzun süre kalmasın. Alalım dışarı. Pis sütü temizleyelim. Pis sütü temizleyelim. Gerekirse oksitosin verelim ama pis sütü temizleyelim. Zaten şunu aklınızda tutun değerli arkadaşlarım. Meme iltihabı demek aslında sistem olarak sürü yönetiminin kuru ve temiz ilkesine iyi uyulmadığını gösterir. Klinik meme iltihabı için konuşuyorum. Klinik mastitis için konuşuyorum. Bir de bunların içerisinde irinli meme iltihabı yapan bir bakteri var. Demin adını saydım. Trueperella pyogenes. Bu Trueperella pyogenes özellikle yazın sinekler tarafından taşınıp meme ucundan meme ucuna aktarılıyor. Bunun adı, ben böyle bir isim taktım, Trueperella pyogenes'e. Bunun adı irinden sorumlu bakteri. Evet. Nerede irin varsa bu bakteri orada vardır. Akciğerde de olabilir, eklemlerde de olabilir, memede de olabilir.
Ve her yerde olan bu bakteriyi sinekler özellikle yazın, buna yaz mastitisi diyoruz zaten, alıyorlar ve öteki hayvanın memesinin deliğinin ucuna koyuyorlar. Biz de sağım esnasında iyi bir meme ucu temizliği ve meme başı temizliği yapamamışsak bunu da alıyoruz, içeriye sokuyoruz. Burada meme belirgin bir şekilde iltihaplanıyor. Yani gizli falan değil. Çok açık, çok belirgin bir şekilde bulaşıyor. Şimdi benim bir önerim daha var dostlarım. Kesin ve kesin bir şekilde yeni doğum yapmış hayvanlarla öteki grup yan yana olmasın. Çünkü yeni doğum yapmış olan hayvanın rahiminden böyle ince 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 temizlik yapıyorken sızan sızıntılar içerisinde de bu irinden sorumlu bakteri dediğimiz truperellalar çok oluyor. Rahim içerisinde de iltihap yapar bu. Bu truperellalar bu kadar çok olduğunda oralara yayılıyor. Sonra oradan normal memenin ucuna bulaşıyor. Veyahut onun yattığı yere eğer öteki de yatarsa oraya da bulaşıyor. Onu da biz hijyenik bir şekilde sağım yapmıyorsak içeriye sokuyoruz. Kuru ve temiz olmayan her yer aslında mastitis için hazırlık yeridir. Yani mastitise yatkınlık oluşturabilir. Ayrıca koli mikrobunun bazı suşları, yani daha şiddetli suşları var. Onlar da arkadaşlar öldürücü mastitis yapıyor. Yani hayvan ölüyor. Halbuki mastitis meme dokusunun yangısı değil mi? Meme dokusunun yangısı. Meme dokusunda yangı yapıyor. Hayır. Meme iltihabı o kadar taşıyor ki vücuda toksin vermeye başlıyor. Yani endotoksin, bizim tıbbi adıyla lipopolisakkarit dediğimiz toksinler, lipopolisakkaritler. Çok sayıda mastitis etkeni var ama bu Escherichia coli'nin lipopolisakkarit yayması çok tehlikeli bir durumdur. Bazen kana karışarak lipopolisakkaritler aşırı miktarda ölüme sebep oluyor. Ve ineklerin yaşlanması ile beraber bu kolinin öldürücü pozisyona gelmesi daha tehlikeli. Yani 5. doğumdan daha yukarıda inekler, diyelim 7 yaşında inek, 8 yaşında inek varsa daha hassas, daha duyarlı, daha çabuk koliye yakalanıyor ve koli daha orada daha fazla sorun yaratıyor lipopolisakkaritlerle. Tabii meme yapısının da çok önemi var. Dizlerinin altında sallanan, dizlerinin altına kadar gevşemiş bir meme yapısı aslında mastitise yatkınlık sağlıyor. Yani meme yapısının böyle koltuk meme dedikleri tarzda vücuda oturan şekilde olması lazım. Meme yapısı çok sarkıksa, meme ligamentleri gevşemişse, meme bağları gevşemişse ve bu şeyin dizlerinin altına kadar sarkık bir meme durumunda ise o zaman başımız derde giriyor, daha tehlikeli bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi koruyucu hekimlikten de bahsedeyim biraz. Bu konuda koruyucu hekimlik yine benim önerdiğim kuru sağım, susuz sağım. Ne demişlerdi? Sudan uzak dur, mastitisten uzak dur. Su mikropları yayan, hatta besleyen bir şey. Çünkü mikroplar da besine ihtiyaç duyarlar ama suya da ihtiyaç duyarlar. Yani su mikroplar için bize lazım olduğu kadar onların da faydasına. Onun için mikropla mücadelenin bir yolu da mikrobu aç ve susuz bırakmak. Evet, sistem bu. Mikrobu aç ve susuz bırakmak. Yani sudan uzak duracağız. Ve bizim kuru ve temiz önerimizin karşıtı ne? Kuru ve temizin önerisi pis ve ıslak. Kurunun karşısı ıslak, temizin karşıtı pis, kirli. Demek ki pis ve ıslak bir ortam bizim mastitisle olan mücadelemizi negatif yönde etkiliyor. Kötü yönde etkiliyor. Başka buna yatkınlık sağlayan yaşlılık demiştik. Bir de çok süt veren inekler tabii ki daha hassas oluyorlar. Onun içinde Holstein ırkı diğer ırklardan daha hassas oluyor mastitise karşı olan mücadelede. Başka vitamin, mineral, iz mineral eksiklikleri de mastitise yatkınlık sağlıyor. Burada en önemli önerdiğimiz konuların başında hayvanların direncini arttıracak ve meme yapısını doğru harekete geçirecek olan iz mineraller. Başta çinko, iyot, selenyum. Çinko, iyot, selenyum.
Ve bunun dışında da yine memenin ucundaki keratin tıkacının çinko ile örüldüğünü unutmayalım. Yani yol verdi, sütü aldık ya, orada tekrar onu oluşturan ve ören çinkodur. Çinko eksikse geç oluşur, geç örülür ve memenin tıkacı yerini geç bulur. O zaman meme o sırada mikrop kapabilir. Yine vitamin A ve E konusunda da destek verilmesini öneriyor bilim insanları ama bu konuda Türkiye'nin bir sorunu yok bence. Vitamin A ve E'de bir sorunu yok çünkü herkes bunu öğrenmiş ve uyguluyorlar. Ama çinko, selenyum bunlar önemli. Ayrıca kalsiyum eksikliği de mastitise hassasiyet yaratıyor. Daha duyarlı oluyor. Kalsiyum eksikliğinde hayvanlar daha çabuk mastitise yakalanıyor. Yine ketozis geçiren hayvanlar veya ketozis geçirmekte olan hayvanlar mastitise daha yatkın oluyorlar. Ketozis geçirenler mastitise daha yatkın oluyorlar. Onun için yemlere arkadaşlar mutlaka çinko, iyot ve selenyum katılsın. Bunu özellikle öneriyoruz. Başka eldiven, sağımda eldiven takılsın. Eldiven çok önemli. Sağımda eldiven takılsın. Bu da en önemli önerilerimizden biri. Bunu yapan çiftlikler var ama yapmayanlar da çok. Bunlar hepsi bilimsel olarak araştırılmış, üzerinde çalışılmış konular. Eldiven takılması özellikle öneriliyor. Amerika'da çok önemli bir konudur eldiven. Orada da hani %100 değil, orada da eldiveni es geçenler olabilir ama eldiven takılmasının büyük faydası olduğu yıllar içerisinde yapılan çalışmalarda zaten ortaya çıkarılmış. Neden? Eldiven inorganik bir yüzey, mikrop tutmaz. Halbuki el mikrop tutar. Çünkü organik bir yüzey mikrop tutar. Ama eldiven inorganik bir yüzeydir. Eldiven kullanın diye özellikle tavsiye ediyoruz. Başka tavsiyelerden bir tanesi de hayvanın mikropla daha önceden tanıştırılması, yani aşılama. Çünkü hayvana düşmanını tanıştırırsak onu gördüğünde hemen kendi savunma mekanizmasını harekete geçirir, onun kötü bir şey olduğunu anlar.
O açıdan çok önemli. Mikropla hayvanı tanıştırıyoruz. Bunun adı aşılama. Bununla ilgili hazır aşılar var ama arzu edilirse çiftlikte çok bulunan mikroplara karşı da, o çiftliğin içinde çok yer etmiş mikroplara karşı da ısmarlama aşı, özel aşı, otojen aşı ya da otovaksin yaptırabiliriz. Aynı şey bakın, ısmarlama aşı, özel aşı, öz aşı, otovaksin, otojen aşı hepsi aynı şey. Çiftliğe özel. Herkese özel değil. Sizin çiftliğinizde hangi mikroplar varsa ona özel otovaksin yaptırabilirsiniz. Otovaksin yaptırmak için numune alınıyor. O çiftlikte çok problem yaratan mikroorganizmalar tespit ediliyor ve o mikroorganizmalara karşı ısmarlama aşı yapılıyor. Terzi işi ona uygun. O zaman da işte yine büyük bir başarı sağlamış oluyorsunuz. Otojen aşı, ısmarlama aşı da yaptırabilirsiniz. Bunların hepsi önemli. Bir tanesi ötekinden daha az önemli değil. Ama en başa koyduğumuz konu kuru ve temiz ortamlardır. Kuru ve temiz ortamlardır. Demin de söylediğim gibi kolinin şiddetlileri öldürücü de olabiliyor. Hatta serum falan takılması gerekiyor. Hatta serum takıldığı halde bile sonuç alınamayıp hayvanın kurtarılamadığı durumlar çoktur. O açıdan sağımı yapanın çok dikkatli olması, çok dikkatli olması lazım. Tekrar en başa dönelim. Şu ön daldırmanın ve son daldırmanın önemini tekrar tekrar vurgulayalım. Kuru sağımdan vazgeçmeyelim. Kuru sağımdan bizim mutlaka çok önemli faydalar elde edeceğimizi bilelim. Burada hemen hatırlatayım ki ıslattığınız bir işte meme başı ıslattığınız suyla şarıl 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 yıkadınız ve hatta kuruladınız bile. Hatta kuruladınız bile. Fakat suyla şarıl şarıl yıkanan ve hatta memenin gövdesiyle beraber yıkanan bir memeyi kesinlikle kurutamazsınız. Bir damla olsun memenin ucunda böyle bir damla olsun su kalır. Bir damla olsun su kalır. İşte o su mikrop deposudur. O bir damlacık su mikrop deposu halindedir ve o mikrop deposunu biz alıp mikrobuyla beraber meme başlıklarını takıp da sağıma başladığımızda içeri verebiliriz.
Bu su kaybolur sonra. Nereye gittiği belli değil. İşte onun için buna Amerikalılar magic water, sihirli su demişler. Niye? Nerede? Hani vardı, burada su vardı biraz evvel. Nereye gitti? Memenin içine gitti. Magic water. Yani sihirli su. Bu sihirli suyu alıp da, o mikrop deposu suyu alıp da içeri sokmayacağız. Kurulayacağız. Kurulayacağız. Büyük bir su kütlesini kurulamak zordur. Onun için kuru sağım yapın. Su kullanmayın. Su kullanmayın. Bir başka yine temizlikle ilgili metot, süt filtrelerinin kontrolü. Süt filtreleri var, hani böyle uzun beyaz çorap gibi değil mi? Şöyle büyük süt filtreleri var. Bu süt filtreleri temiz olmalı. Çünkü sütü sağdık, borudan geçti. Süt filtresi de süzüldü. Pislik nereden geliyor? Gelmemesi lazım. Tertemiz olması lazım. Süt filtreleri ne kadar kirli ise o sağım o kadar kirli yapıldı. Bu başka bir izahı yok. Süt filtrelerini kontrol ediyoruz ve bakıyoruz. Sağımı ne kadar temiz yaptık. Ya da siz diyelim çiftlik sahibiyseniz sağımcınızı kontrol ediyorsunuz. Veya siz çiftlik veteriner hekimi iseniz diyelim sağımcıyı kontrol ediyorsunuz. Ne kadar kirli. Ondan sonra sağımcıya da diyorsun ki bir daha sefere daha temiz sağım yap. Süt filtrelerinin sağımı bizim için önemli bir konu. Kontrolü, süt filtrelerinin kontrolü. Süt filtrelerini kontrol ettiğinizde ne kadar doğru iş yapıp yapmadığınız orada sizin aynanızdır. İster siz kendinizi kontrol edin, isterseniz bir başkası sizi kontrol etsin. Ama o süt filtrelerini kontrol edin. O süt filtreleri tamamen tertemiz olmalı. Üzerinde pislik, gübre parçası bilmem ne varsa demek ki sağım öncesi ön hazırlık doğru olmadı demektir. Yine Amerikalılar büyük tabii sağım yapan, yani 1000 baş, 2000 baş, 3000 baş, 5000 baş sağım yapan çiftlikler günde 3 öğün, 3 kere, günde 3 vardiya süt sağdıkları için süt filtrelerini asıyorlar. Vardiyalarını numaralarında yazıyorlar. 1, 2, 3. Ve ondan sonra da her vardiya kendi filtresini görüp kendi kontrolünü yapıyor. Hatta bununla ilgili şey veren de var. Yani prim veren de var. Süt filtrelerinin temizliğiyle prim veren de var.
Ama beceremezsek mikroorganizmalar giriyor. Ya klinik ya da subklinik mastitis yapıyor. Ya klinik mastitis yapıyor ya da subklinik mastitis yapıyor. Sonuçta hepsi bizim zararımıza, çünkü klinik mastitisin başka sorunları var. Biliyorsunuz subklinik yani gizli mastitisinde sürekli memeyi kurutma problemi var. Memeyi kurutan mikrop Staphylococcus aureus. Bütün bunların çözümü sizin doğru bir sağım tekniği kullanmanız, yani kuru sağım, susuz sağım yapmanız. Bu programı da bu bilgilerle sona erdiriyorum. Bundan sonraki programlarda yine sizin yararınıza olacak bilgilerle karşınızda olacağım. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler değerli dostlarım.